Saygıdeğer Hazirun, noter huzurunda kırk yedi saatlik rekor bir sürede tamamladığımız dokuz Eylül yüzüncü Yıl Parkı açılış töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük onur duyuyoruz efendim. Şeref verdiniz, hoş geldiniz. dokuz Eylül Parkı'nın yapımını kırk yedi saat gibi rekor bir sürede tamamladıkları için Sayın Başkanı ve emek veren herkesi yürekten kutluyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu. Böylesi anlamlı bir günde dokuz Eylül yüzüncü Yıl Parkı'nın açılış törenine nazik davetiniz için teşekkür ediyor. Ankara'daki programlarım nedeniyle aranızda olamayacağımı üzüntüyle bildiriyor. Konuklarınıza ve tüm davetlilere selamlarımı iletiyorum. Der Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Beyefendi.
Bu kadar dedi.
O zaman ba- başkan yanılmadı yani.
Gerçek yani. Yanılmadı. Ya adam işini biliyor. Size güven, size güveniyor.
Kime ne iş vereceğini biliyor ha.
Siz de bize güveniyorsunuz.
Aynen öyle.
Elimizden geleni millet yapıyor.
Aynen öyle.
Gerçek yani.
Hiç durmadılar. Gerçekten o kadar etkileyiciydi ki. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Sizi seviyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
İsterseniz bunu kırk sekiz değil, e, yarınki tutanağı kırk yedi saat olarak işleyeceğim.
Tamam, neyse o.
Bizden bu tespitin yapılması ilk istendiği zaman açıkçası çok inanmadım. Bu kadar sürede böyle bir iş yapılamaz dedim. Ama bunun yapılabileceğini tüm çalışanlar ve değerli belediye başkanımız gösterdi. Bizleri bu işe dahil ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Herhalde Türkiye'de bir ilk olarak bir noterlik böyle bir tespite katıldı. Aranızda olmaktan ve bu güzel çalışmayı tespit etmekten kendim ve değerli başkatibim ve noterlik çalışanlarım adına da teşekkür ediyorum. Başarılarınızın ve hizmetlerinizin devamını diliyorum. Çok teşekkürler.
Açılışı gerçekleşecek olan dokuz Eylül yüzüncü Yıl Parkı'nda buluşmamız vesilesiyle Cumhuriyetimizin banisi, ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygıyla, minnetle, şükranla anıyorum.
Şehircilik kültürümüze ve Beylikdüzü'ne değer katan tabiat ve çevre anlayışımızı uzun yıllar yaşatacak örnek projeleri hayata geçirdiğinizi takip ediyoruz. TMMOB Peyzaj Mimarları Odası İstanbul Şubesi olarak çok kısa bir sürede kırk yedi saat kırılması zor olan bir rekora imza attığınız için tebrik ediyor. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Murat Çalık'a ve emeği geçen bütün emekçilere teşekkür eder. Yaptıkları çalışmaları desteklediğimizi bildirmek isterim. dokuz Eylül yüzüncü Yıl Parkı'nın Beylikdüzü halkına hayırlı olmasını dilerim.
Buraya da park olur mu diyenlerin aksine tam da o noktaları yemyeşil yaşam alanlarına çeviren ve bunu artık kırılması zor bir rekorla tescilleyen Beylikdüzü'nün kıymetli başkanı Sayın Mehmet Murat Çalık Beyefendi alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Muazzam görünüyorsunuz. Onu bir kere ifade etmek istiyorum. Bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümsüzlüğe uğurlandığı günün seksen beşinci yıl dönümünde onu şükran ve rahmetle anıyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliği bir istisnadır ve bu memlekete nasip olmuştur. Sahip olduğu kudreti kendi elleriyle daha da arttırabilecekken, kendi sultanlığını oluşturabilecekken, tüm koşullar buna müsaitken, o bugünkü liderlerin aksine Türk halkının özgürce yaşayabilmesi için, Türk halkının aydınlık yarınlara emin adımla yürüyebilmesi için hayatını kendisine değil, milletine adamayı seçmişti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, cesaretin, kararlılığın, inancın, mücadele azminin ve umudun sembolüdür. O, en zor koşullarda dahi umudunu asla kaybetmemiştir. Umudunu yitirmediği için bu ülkeyi kurabilmiştir ve bağımsızlık mücadelesini örgütleyebilmişti. O halkına güvenmişti. bin dokuz yüz yirmilerin Türkiye'sinde ordu yokken, insan azken, para ve silah yokken imkansızı başardı. Ordunun başına geçmiş, bağımsızlık savaşını kazanmış, meclis yönetmiş, böylece bir vatana, Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip olmuşuz.
Ve öyle bir lider ki Cumhuriyeti kurduktan sonra da durmamış. Daha büyük bir savaşı başlatmış. Bu savaş Uygarlık Savaşı'ydı. Bu vatan topraklarında yıllarca esir tutulmuş, prangalar altına vurulmuş, aklın zincirlerini kırmış ve aklı özgürleştirmiştir. İç ve dış ihanet odaklarına rağmen bu hikaye bir başkomutanın hikayesi. Bu hikaye bir baş öğretmenin hikayesi. Bu hikaye bir ulu önderin hikayesidir. Mücadeleyle kurulmuş bir vatanın hikayesidir. Yanına koyulabilecek ikinci bir hikaye de yoktur. Yüz yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nde yüz yıllık kesintisiz bir barış içinde yaşamanın hikayesidir bu. İşte bu yüzden hepimiz bir çift mavi göze bakmalı ve kıymetini bilmeliyiz. Özgürlük ve barış içinde bu ülkede her sabah doğan güneş onun doğuşudur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk hiç eğilmediği için biz dimdik ayaktayız. O bir çift mavi gözü kapatmaya çalışanlara inat, bizler onu yaşatacağız. Gönlümüzdeki sevgisini sökmeye hiç kimsenin gücü yetmez. O, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk ve ebedi başkomutanıdır. O, o seksen beş milyon insanın on Kasım'da bir bütün halinde ayakta saygıyla andığı dünyadaki tek liderdir. Elbette hüzünlüyüz, elbette özlem doluyuz. Ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi büyük ölülere matem gerekmez. Fikirlerine bağlılık gerekir. Atamızın dediği gibi bugün matem günü değildir. Onu anmak, onun anısına kalıcı eserler bırakmaktır. Onu anmak, fikirlerini ölümsüzleştirmektir. Onu anmak, yolundan asla dönmemektir. Böyle anmanın çok kıymetli, çok değerli ve gerçek olduğuna inanıyorum.
Yeşili Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yeşil görmeyen gözler renk zevkinden mahrumdur. Burasını öyle ağaçlandırınız ki görmeyenler bile yeşillikler arasında olduğunu anlasınlar. Az zamanda çok ve büyük işler yapan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünden ilhamla Beylikdüzü'nde Cumhuriyet ruhuyla çalışıyor ve projelerimizi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına armağan ediyoruz. Bana inanan Beylikdüzü'nde yaşayan komşularıma yürekten teşekkür etmek istiyorum. Burada, burada park olur mu demiştik. Şimdi artık söylemimizi değiştiriyoruz. Bu kadar sürede park yapılır mı diyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında parkımızın adını Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir direktifini veren Kurtuluş Savaşımızın muzaffer komutanı Başkomutan Mustafa Kemal'in askerlerinin dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde güzel İzmir'imize girişine ve İzmir'in dağlarında çiçekler açtıran Kurtuluş'a atfen dokuz Eylül yüzüncü Yıl Parkı olarak koyuyoruz. Beylikdüzümüze hayırlı uğurlu olsun. Ne mutlu bize atamızı bugün bu güzel hizmetle anıyoruz. Rahat uyu sevgili atam. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Çok önemli ve anlamlı açılıştayız. Ne yazık ki şunu da ifade etmek istiyorum. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emaneti olan Cumhuriyetimizin kurumları ne yazık ki uzun yıllardır ülkeyi yöneten iktidar tarafından tahrip ediliyor. Yasama, yürütme, yargı organları, yani demokrasinin üç kuvveti ne yazık ki bir tahakküm altında ve dün yaşadığımız bir mesele, bir Yargıtay Daire Başkanlığı Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımadığı gibi Anayasa Mahkemesi üyeleriyle ilgili soruşturma açılıyor, açıyor. Yani ülkenin en üst yargı organına bir siyasi müdahale söz konusu oluyor.
Bu yönüyle de Cumhuriyet'in kurumlarının ne yazık ki yüzüncü yılında tahrip edildiğini görüyoruz. Ancak asla ve asla umutsuz değiliz. Biz inancımızı, biz kararlılığımızı, biz umudumuzu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten alıyoruz. Cumhuriyetimizin değerlerini korumaya devam edeceğiz. Çok anlamlı bir açılıştayız. Kıymetli başkanımız noter huzurunda parkın hatta çalışmasının başladığı esnada Ankara'da aynı gün birlikteydik. Kendisi bana gösterdi. Dedi ki beş günde bir park bitirmeyi planlıyoruz. Noterle başlatıyoruz süreci ve noter huzurunda süreyi belirleyeceğiz. Aslında beş günde yapılacak bir park sadece kırk yedi saatte Beylikdüzü'nde yapıldı. Tabii dokuz Eylül ismi de çok anlamlı. Hem Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hem de dokuz Eylül hem partimizin kuruluş tarihi hem de İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümü hem de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının gününde bence bugün Beylikdüzü açısından çok tarihi bir gün. Beylikdüzülü komşularımız bugünü ve bu parkı asla ve asla unutmayacak.